Rüyada borç senedi görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Borç senedi görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada borç senedi görmek. Borç senedi rüyada birisinden aldigi borca karşılık, senet veya bono verdiğini görmek, bir hastalıktan dolayı doktordan reçete aldığına işarettir. Kendisine verdiği bir para karşılığında borç senedi aldığını gören uzun müddet haberini alamadığı bir yakininden mektup. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.